Başladı.
Merhaba merhaba. Çok teşekkür ederim videoma katıldığınız için. Üzerinizdeki kıyafetler de ne güzelmiş. Ne tesadüf. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, siz de hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün arkadaşımlar, arkadaşlarımla beraber Addax'ta alışveriş yapacağız. Şimdi ise hemen içeri girelim. Çok güzel şeyler olduğunu söylediler. Üstündekiler de Adax'tanmış. Hemen addax okula dönüş alışverişini başlatıyoruz.
Okula dönüş. Kızlarla başlıyoruz.
Bildiğiniz gibi bu bir okul alışverişi olduğundan daha böyle rahat ve basic şeyler alacağım. Şimdi hemen başlayalım. Anneme kameramanlığı için teşekkürler. Daha basit şeyler alacağım <laughs> dedikten iki dakika sonra ben bu. Burada da böyle tam ders çalışmalık inanılmaz rahat şortlar var. Gördüğünüz gibi renk renk inanılmaz fazla güzel şeyler var. Burada da böyle yarım kol, bu aralar çok moda olan bu tişörtlerden var. Burada Adax'ta gerçekten çok fazla seçenek var ve ben Adax'tan alışveriş yapmayı gerçekten çok seviyorum. Yorumlarda bana yazar mısınız en sevdiğiniz kıyafet markasını? Gördüğünüz gibi rengarenk her şey var ama bildiğiniz gibi bu bir okul alışverişi olduğu için daha böyle siyah, gri tarzında şeyler tercih edeceğim. Burada da çok tatlı böyle incili crop toplar var. Ama bildiğiniz gibi okula gidiyorum. Yani crop top pek uygun olmaz. Ayrıca havalar da soğuyor yavaş yavaş. Birazcık üşüyebilirim bence onlarla. Burada yine renkleri çok çok güzel olan şortlar var. Burada şortların fiyatı nispeten daha uygun oluyor diğer yerlerde. Mesela diğer yerlerde yüz otuz lirayken burada doksan liraya çok güzel şortlar bulabiliyorsunuz. Ben bu şortu alacaktım aslında ama kırk beden olduğunu gördüm. Burada da bana çok sorduğunuz şortum var. Bunu Adax'tan almıştım. Burada da aynı rengi var. Gördüğünüz gibi burada ben varım ve altındaki eteği gösteriyorum. Benim yaz alışverişimin yüzde doksan beşi falan Adax'tan oluyor. Bu da benim şortum arkadaşlar. Zaten dikkatinizi çekmişti sizin de. Nereden aldın diye soruyordunuz. Ben bunları Adax'tan aldım. Burada da başka şortlar var. Eğer gelip de Adax'tan almak isterseniz bence bunlar çok iyi bir seçenek. Burada da tekrar burada da diyorum. Benim altıma giydiğim eteğin farklı bir rengi var. Bunlar daha çok kot etek gibi. Benimki daha böyle klasik bir etek gibiydi bunlara nazaran. Bu şortlardan yazın başından beri istiyordum ama bir türlü alamamıştım. Bir değişik duruyordu üzerimdeki ama ben yine de şansımı deneyip almak istedim. Medium'unu aradıktan sonra bunları denemeye gideceğim. Gerçekten güzel bir şort ve bence bu bana olur gibime geliyor. Sonra burada böyle bir eşofman buldum. Gerçekten çok değişik bir tarzı var. Böyle üstü normal eşofman, altı da fileli.
Sonra burada da bir tane eşofman var. Bu da gri renk. Bu daha bana uygun. Hem ders çalışırken çok rahat olur. Ayrıca birazcık büyük sanki çünkü large beden. Henüz o kadar kilo almadım. Hatta kilo vermeye çalışıyorum. O kadar değil. Bu inekli gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim. Tam böyle Pinterest kızları gibi. Bu taytlardan giymeyi de çok seviyorum. Birazcık kalın ama tam kışa uygun. Bildiğiniz gibi bunlardan kış mevsiminde bulmak zor oluyor. Çünkü çok seçiliyorlar. Bu arada kendime böyle dövmeler yaptım. Eyeliner'ın üzerine bir şeyler sıkınca oluyor. Bayağı da uzun gitti yani beş altı gün değil de yani iki üç gün sürdü. Şimdi ise tişörtlere bakalım. Burada çok güzel bir yin yang tişörtü buldum. Bu yin yang tişörtü altmış T L. Bir tane daha eşofman buldum. Bu da siyah renkte ve çok bol. Fiyatı da doksan T L arkadaşlar. Gayet uygun. Eğer siz böyle paçaları seviyorsanız, işte ben bunu kullanırım diyorsanız bence doksan liraya gayet iyi bir eşofman alabilirsiniz. Eşofmanlardan eşofmanlara koşanlara bugün. Burada da gri renk böyle bir şeyler yazan üzerinde bir eşofman buldum. Fiyatı yüz T L. İşte burası da çantalar. Burada ise ne aldıklarımı gösteriyorum. Birazdan bunları deneyeceğim. Burada bu çantaların devamı var. İlk kısımlardaki annemlere uygun olsa da bunlar tam bana göre. Özellikle bu inek desenli gerçekten çok güzel. Tırnaklarımla da uyumlu.
Bu arada burada da çok güzel çantalar var. Bunlar bez olmasına rağmen çok güzel gözüküyor. Bayağı da estetik duruyor. Bunlardan da alabilirsiniz. Bayağı tatlıymış. Keşke <laughs> bu elektrik kesintisi daha önceden yaşansaydı da şu an hiçbir müzik yok. O yüzden mutluyum. Bakın mesela şunlar bayağı güzelmiş.
Bu şort da çok beğendim. Hemen sepetimize alıyoruz. Kemer takmayı sevenler için burada envai çeşit kemer var ve fiyatları dışarıya göre bayağı uygun. Ben buradan iki tane kemeri yirmi liraya aldığımı hatırlıyorum. Burada da zaten bu şeffaf tarzda kemerler de yirmi lira. Bence eğer seviyorsanız alabilirsiniz. Burada da böyle küpe var. Ay küpe mi? <laughs> Kolyeler var. Ve bunların taşları düşmüş olmasına rağmen çok güzel gözüküyor. Zaten üzerinde de defolu yazıyor. Fiyatı da uygundu, on lira falandı. Böyle gördüğünüz gibi yarısı duruyor, böyle yarısı durmuyor. Ayrıca bunlarda iade ve değişim yokmuş. O yüzden birazcık üzüldüm. Burada da defolu bir çanta var. Aslında pek defolu gibi durmuyor ama fiyatı on beş lira. Bildiğiniz gibi ben cüzdanımı Addax'tan almıştım. Çok güzel cüzdanlar var burada. Hatta e, fiyatları çok uygun. Ben cüzdanımın aynısını yetmiş liraya Bershka'da da görmüştüm. Ama bu inek desen cüzdanı otuz liraya almıştım burada. Gerçekten içleri falan da çok kaliteli oluyor. Kullanıyorum hala. Bu da benim cüzdanımın büyük hali. Daha böyle bu anne cüzdanı gibi. Benimki daha böyle, e, bize hitap eden bir cüzdandı. Bu çok büyük. Benim paralarımı diğeri zaten, e, iyi bir şekilde karşılayabiliyor. Burada da az önce defolarını on liraya gördüğümüz kolyelerin defosuzları var ve renkleri de gerçekten çok güzel. Bunların fiyatı yirmi T L.
Şu anda elektrikler gitti ve çok güzel arkadaşlar. Bakın ilkini denedim. Ve artık müzik yok. <laughs>
Bakın bu ilki. Şimdi ikincisini deneyelim hazır müzik yokken. Hadi gelin.
Geldi. <laughs> Güzel olmuş bence.
Şunun sırt detayına bakın ve ikisi çok güzel oldu. Birazcık siyah gibi oldu. Cenazeye gidiyormuş gibi ama çok güzel oldu. Şimdi hazır müzik yokken üçüncüsünü deneyelim. Hayatımda daha mutlu olduğum başka bir şey olamaz. Böyle bir pantolon. Biliyorsunuz ki artık bunlar Pinterest'te çok moda. Ama ikisi de bol pek olmadı sanki. Şöyle duruyor boydan. Ben bana boydan olmaz diye düşünmüştüm ama oldu. Fena değil. Arkadaşlar burada demin elektrikler gitti. O yüzden müzik gitti. Sadece burada ışık var şu an.
Jeneratör.
Aynen. Ve o yüzden kapanışı burada yapmaya karar verdim. Kapanışı burada yapmaya karar verdim. Bu arada elektrikler kesildiği için şu an burada kimse yok. <laughs> Bunları da e, zaten gördünüz bu kapanıştan önce. Şimdi ise bunları almaya gidiyorum. Takipte kalın. Çok güzel video oldu. Özellikle de sonu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca Instagram idil nokta duru nokta cinar kombinleri paylaşırım belki. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.
Şu anda sıra bekliyorum elimde ürünlerle. Evet, çıkınca geri şey yapacağım. İnşallah güzel oldu. Hepsi çok güzel oldu. Umarım herkes beğenir.
Arkadaşlar selam. Benden ne aldığımı çok göstermemi istemiştiniz. O yüzden şimdi gösteriyorum. İki tane şey aldım zaten. Sonunda da görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. İlk zamanları videonun birazcık seslendirme olsa da sona doğru müzik gitti. Ben de o yüzden sona doğru bayağı konuştum. Şimdi hemen aldıklarımdan başlıyorum. Sadece iki tane alt aldım. Bunların birincisi videonun başında gösterdiğim şu bisiklet şorttu. Bunu aldım birinci olarak. Ve ikinci olarak şu dendiğim iki inek desenli pantolonu aldım. Yin Yang tişörtünü almadım çünkü o tarz bol tişörtlerden çok vardı. Son anda da kolyeden vazgeçtim çünkü ben pek takı takmayı sevmiyorum bu konularda. Zaten Instagram'ımda paylaşmıştım. Neler aldığımı da göstermek istedim. İki parça bir şey aldım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz tekrardan like tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlara cevap veriyorum. Yorumlara da bakın. Büyük ihtimalle bundan sonra video e, bitecek. Eğer ilk gösterime geldiyseniz hepinizi selamlıyorum buradan ve ilk gösterimdeki yorumlara cevap veriyorum. Bu videoda beni tanıyacaklardan da ilk gösterimine katılmalarını rica ediyorum. Bildiğiniz gibi ilk gösterimlerde hep beraber sohbet ediyoruz. Evet, o zaman görüşürüz.